Hı? Selamun aleyküm. Bugün şehri tanıtacağım. Evi tanıtmıştım. Onun şehrini, evin şehrini, tanıttığım evin şehrini tanıtacağım. Aha bura. Evet, inşallah kimse çıldırmaz.
Beni duyuyorlar mı? Hey.
Burası bizim ev. Giriyoruz. Yataklar.
Selam.
Bir oda daha.
Nasıl?
Diskosu yaşasın.
Şurası parti yeri.
Ne? Asaf.
Hı.
Tamam tamam yeter yeter Ege.
Tamam, yeter yeter.
Aç Ege, kapıyı aç. Tamam. Şimdi benim evime geçelim. Veya hapishaneye.
Tamam.
Veya havuza.
Yok, hapishaneye değil, daha hapishaneye var.
Veya balkona.
Burası arkadaşımın evi.
Balkona gel. Balkona gel. Balkona. Balkona gel.
Evet, gördüğünüz gibi. Dört yatak var ama iki kişi yaşıyor. Çok mantıklı. Burası havuz. Böyle çıkıyoruz. Birinci seviye. Şurası da ikinci seviye.
İkinci seviyeden atlama challenge. Allah, birinci seviye.
<laughs> Birinci seviyede atlanmıyor slime'a. <laughs> Birinci seviyede slime'a atlayacağım.
Ben de atlayacağım.
Taktım kafaya.
Ben atlarım. Ben, benim için sıkıntı yok.
Çok kısa olmuş birinci seviye. İkinci seviyeye geldiğimizde ikinci seviyede slime'a basmak daha kolay ve çekilirsen hop böyle girebiliyoruz. Burası market. Kap- kapıyı kim açık bıraktıysa artık.
Sen. <laughs>
<laughs> Evet. Buradan giriyoruz.
Selam.
Burada paralarımız var. Tatlılar, etler, şişede, sebze meyve falan. Şurada şeyler var. Çıkalım. Şurada iniyoruz aşağıya. Yürüme yeri. Koşalım. Edit yapamayan bu ne? Ha? Evet. Sıra geldi. Hapishaneye.
Hapishane start. Yaşasın. En sevdiğim yer.
Evet, hapishaneden girmek kolay, çıkmak, ka- kapıyı açmak kolay, kapıyı kapatmak <laughs> zor. Kapı kapanmıyor, zor kapanıyor. Ha? Dur, <laughs> yapma. Heh, tamam, kapıyı kapattık. Burada polisleri var.
Burası benim yerim. Çekil.
Tamam tamam. Otur. Burada hapistekiler yatıyor, oturuyor. Neyse artık. Tamam. Şimdi Şuradan geçsek. Geç geç.
Selam.
Geç, herkes geçsin.
Selam.
Kapanmayacak.
Yok yok.
Geçsin. Geçin herkes.
Yok. Lan bu neden
Tamam hadi.
Kapanmaz.
kapanmıyor?
Dur, yatak mı koyacaksın? Aa, yatağı unutmuşuz.
Hı hı.
Ay, yatak koy sadece ya.
Tak koydum zaten sadece. Dur dur dur. Yan yana yatsınlar oğlum.
Tamam.
Tamam gel şimdi.
Şimdi şurayı da kapatalım.
Ya başka nereyi tanıtmadık?
Lan kapıyı niye kırdın?
Lan kapıyı kırdım.
Kırdın kırdın.
Aa, kırdın kırdın.
Dur.
Şimdi balkon, balkon, balkon. Ege balkon.
Aa dur, balkon kaldı değil mi? Dur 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 dur. Bir şey yapma. Bir şey yapma.
Heh.
Heh, açayım.
Ege gizli yerimizi de gösterelim gel.
Gösterdim ki ben orayı.
Elmas yerine.
Disko yerine.
Elmas diyorum.
Ha, bilmiyorum ben orayı.
Elmas yeri var ya.
Biliyorum. Nerede? Disko yerinde mi?
Hayır. Ya Em- Ömer sen gelme bir yanıma.
Bakayım. Neredesin?
Ha, hatırlamıyor musun? Üste gel üste. Üste gel üste.
He, balkon.
Üste gel hapishane benim evin üstüne gel aynen bak.
He.
Gel gizli yerimizi de göster.
Nerede?
Gel ya oğlum gelsene.
Aa, aynen. Evet, gizli yer.
Burası Ömer Mustafa Ömer geliyor.
Kapa kapa kapa. Burası da bizim balkon.
Bir dakika ya yanlış.
Oturuyoruz, izliyoruz manzarayı. Şurada kırık portal.
Pss, kırık portal.
Şurası da Küçük Kent. Küçük Kent.
Ha küçük ent.
Bak gerçekten Küçük Kent. Gel.
Aa ent var mı? End var mı orada?
End var, end var ama sadece portala geçmek için sadece bir blok var.
Lan ne yaptın Ege?
<laughs> Burası böyle kaldı.
Oha. Sen ne? Ha kırdın değil mi?
Kırılıyor ama sen kırma.
Yok kırmayacağım oğlum gezelim.
Evet, bu kadardı.
Aa gel End'e gidelim. End'e gidelim.
End'e gidelim. End'de görüşme gö- şey gitmeyi görüşürüzü yaparız. Gel. Şurada yapalım.
Evet. Burası da bizim end yerimiz.
Bak burayı da böyle kırdım. <laughs> Gel Salih gel. Heh.
Dur buranın da tek yeri olsun.
Tamam, bu kalsın, bu kalsın, bu kalsın. Eve dönemeyiz. Gitti.
Döndüm ben.
Tamam gel. Şey, havuzun orada şey balkonda görüşürüz yapalım gel.
Tamam.
Otur. Görüşürüz.
Bay bay.